Cumhuriyet'in ilk yıllarında yetişen bir grup öncü kadının kurduğu Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği yetmiş bir yıldır aynı anlayışla binlerce kız öğrencinin eğitimini desteklemekte, sürdürdüğü çalışmalarla Türk kadının yetişmesi ve güçlenmesine katkı vermektedir.
Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği benim için aile demek. Burs aldığım dönemde, hatta bursumun bittiği dönemde dahi bu ailemden hiç kopmadık.
Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği bursiyeri olmak ayrıcalıktır. Derneğimiz Atatürk ve inkılaplarıyla yola çıkan, kadının değerini, haklarını savunan ve ayrıca ona yol gösteren çağdaş, akılcı ve zihniyetle yola devam eden bir dernektir. Derneğimizi seviyorum.
T U K D'nin eski bursiyeri ve çok yeni bir üyesi olarak bu derneğin bir parçası olmak benim için gurur verici. Derneğin başarılı ve güçlü kadınlarla tanışma fırsatını vermesi biz genç kadınlar için harika deneyimlere yol açıyor. Bu kadın mücadelesinin bir parçası olduğum için derneğimize teşekkür ediyorum.
Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği benim için bir aileyi temsil ediyor. Çünkü başınız sıkıştığı zaman veya bir şeye ihtiyaç duyduğunuzda yanınızda olabilecek ilk insanlar, ilk kadınlar onlar.
Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin bursiyeri olmak, azmimizle, çalışkanlığımızla ve kararlılığımızla her zorluğun üstesinden gelebileceğimizi ifade etmektedir.
Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği bursiyeri olduğum için kendimi her zaman çok şanslı hissettim. Çünkü biliyorum ki ne zaman ihtiyaç duysam bana destek olacak yüzlerce güçlü kadın var. Ben de Atatürk ilkelerinin ışığında geleceğin güçlü kadınlarından olmak için yorulmadan çalışmaya devam edeceğim.
Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin bir bursiyeri olarak kendi alanlarında güçlü ve aynı zamanda öncü kadınlarla beraber olmayı, organize olmayı ve kadın olarak birlikte olmanın ne kadar değerli ve önemli olduğunu öğrendim.
Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği bursiyeri olmak demek, seni hem destekleyecek hem de sana ilham olacak pek çok harika kadınla tanışmak demek.